Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bugün sizlerle yanardağ deneyi yapıyoruz.
Bugün sizlerle
Malzemeleriniz neler?
Su,
iki tane huni,
bir tane,
bir tane iki tane karbonat, bir tane sirke, bir tane su.
bir tane, bir tane de su, bir tane de şişeler, bir tane de boya.
Şimdi dök kardeşim suyu.
Hadi başlayın bakalım.
Bir tane daha huni. Biraz da dök bakayım. Biraz daha dök, biraz daha. Biraz daha dök Servet. Çok az döküyorsun.
Dök Servet biraz da.
Eşit olmadı. Az oldu. Biraz daha, biraz daha. Servet
Bakayım eş mi?
eşit değil.
Evet. Eş mi?
Hayır, biraz daha dök. Eş. Biraz daha. Biraz daha kardeşim.
Evet eş.
Hayır değil.
Eş.
Tamam, sen abine ver suyu.
Ver bakayım. Kardeşim benim. Tamam. Şimdi diğerine.
Eş oldu.
Tamam. Şimdi
Şimdi renklendiriyorsun boyayla.
Renklendirin.
önce Servet renklendirecek. Renklendir kardeşim. Tamam. Ver bakayım.
Benim bir tane daha var.
Evet. Onda değil. Bu. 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 Bu.
İstediği rengi yapsın Yusuf, bırak anneciğim.
Siyah mı? Tamam. Ben kırmızı yapacağım. Şu kırmızı ama biraz şey olduğu için görünmüyor. Peki.
Yanardağın lavı kırmızı olur değil mi?
Evet. Servet böyle taş olmuş yanardağ yapıyor.
Evet, taşlarını yaptım yanardan. <laughs> Bakın baba.
O pembe sanki Yusuf.
Ben pembe yanardağ yapıyorum.
Tamam.
Ama benimki bakın inceleyeyim biraz. Eş değil, onunki eş. Biraz rengarenk.
Tamam.
Şimdi karbonatı dökün.
Biraz bunu.
Benimki bu.
Karbonatın hunisini geçirin. Islak olmayan huniyi.
Önce kardeşim döksün.
Tamam.
Hadi bakalım.
Biraz daha dök Servet.
Biraz daha buradan. Buradan dök.
Huniyi salladığın zaman hafif onlar içine dökülür.
Tamam. Buna da dök hadi. 2 kaşık.
Diğerine de dök.
2 kaşık dök.
Fazla da dökebilir.
2 kaşık döksün. Tamam. 2 kaşık. Ver bakalım. Huniyi ver bana.
Senin vardı ya.
Anneciğim o kuru huniyi abine verir misin? O diğeri ıslak.
Kuru. Servet. Huni. Kuru bu. Bak.
Islak olursa ne olur?
Guni guni guni.
Karbonat yapışır.
Çuni çuni çuni.
Gitmez değil mi?
Bir tane daha ekle istersen. Ben abime karbonat yapıyorum.
Evet.
Karbonat. Karbonat olsun. Çok karbonat olsun ki.
Şimdi sirke.
Sirkemizi dök. Buz gibi.
Dök. Böyle dök.
Ben dökerim.
Dök hadi. Hadi bakayım.
Ne oluyor bakın. Kaldırın huniyi. Sirkeyi dökünce huniyi kaldırın. Nasıl tepkime veriyor gösterin.
Bakın.
Yana daha böyle çıkıyor çıkıyor yukarıya patlıyor.
Da goloz gibi içiyor.
Gazoz gibi oluyor.
Biraz daha fazla dökebilirsiniz sirkeyi.
Kendiminkini dökeceğim.
Ha. Dök bakalım.
Benimki. Hop.
Yusuf o döktükten sonra sen huniyi hemen kaldır. Görün nasıl patlıyor.
Oy. Çok döktüm.
Nasıldı arkadaşlar?
Huniyi kaldıralım.
Gördünüz mü? Yanardağ patlaması öyle gerçekleşiyor.
Şimdi diğerini yapayım.
Ben yapayım ben.
Benimki bu, benimki.
Ben de kendiminkini yapacağım.
<laughs>
Oo.
Ben de kendiminkini yapacağım. Bana ver.
Tamam, yap bakalım. Bir daha.
Ver. Koyu.
Arkadaşlarımız bir daha incelesin. Sirkemiz
Artık olmaz anneciğim.
kaynıyor. Kaynıyor.
Evet.
Kaynasın biraz da.
Biraz daha sirke dökün. Karbonat dökün.
Evet, tamam.
Sonra sirkeyi dökün.
Bak, bakın. Düşsün çekiliyor.
Patlıyor. Çabuk dokunma.
Yavaş yavaş patlıyor bu sefer. İnce ince bu sefer.
Ne diyoruz videomuz biterken?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ha bunu dökmedik ha.
Bay bay.
Bunu dökelim.
Tamam, dök bakalım hadi.
Tamam. Yavaş yavaş patlıyor, siz görün diye yavaş yaptık.
Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Neyse, yenisini alırız.
Çıkartırız.
Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar.
Ver.
Kapat anne videoyu.
Evet, hoşçakalın. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bir başka deneye kadar görüşürüz. Bay bay. Hepinizi